Ben İnal Kazan, Hatay Samandağ ilçesi General Şükrü Kanatlı Mahalle Muhtarı olarak Sayın Lütfü Başkanımıza, Lütfü Savaş'a yolumuzu yaptığından dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Yolun bitmesini talep ediyoruz ondan, farklı yollara da el atmasından ondan rica ediyorum. Emeği geçen bütün ekip arkadaşlara da buradan teşekkür ediyorum. Sağ olun, elinize emeğinize sağlık.